Şimdi helis, yay ve spiral komutunu öğreneceğiz. Bu komutu size daha iyi anlatabilmek için sizinle birlikte şöyle bir çizim yapalım. Örneğin şöyle merkezden dik yukarıda. Bunu tam şöyle orta nokta deyip şu orijinle bunu CTRL'ye basıp çakıştırıyorum. Buna yardımcı geometri, buna yardımcı geometri ve buna da gelip ölçü veriyorum. 500 mm. Ve sonra da şöyle 1 escape, 2 escape, 3 escape, 4 escape, bir de şurası var 5, tamam. Hepsinin arasını 50 mm ölçülendiriyorum. Yukarı çekelim. Bu da 50 ve tamam. Şunları biraz uzatayım dışarıya doğru. Tamam, onayladım. Bir tane de şu nedir? Şuna gerek yok aslında ama neyse bunu da uzatalım. Hatta gerek yok ya, sil. Tamam. Onayladım ve yine şeyde üst düzlemde çizim açıp ve dik bakıp bir tane daire çiziyorum buraya. Mesela bunun gibi. Hadi ölçü de verelim bari. 180 olsun. Ve tamam. Okey.
Şimdi bakın neler oluyor. Göreceğimiz komut şuradaki eğriler ve buradaki helis ya da spiral. Ve gelip şu daireyi seçtiğim zaman komut direkt aktif olur. Şimdi açı ve dönme. Şuradaki 180 derece demek. Şöyle. 180 derece demek başladığın açıya bir tur attıktan sonra yine aynı o hizada dur. Anlamı bu. Ama ben gelip şu açıya 100 dersem bu sefer aşağıdan yukarıya 100 milimetre, hatırlarsanız şöyle hatırlarsanız bizim şu çizgilerin arası 50 milimetreydi. O yüzden bunları ölçülü çizdim ki ne anlama geldiğini bilin diye. Bakın şurası, şurada şu tabandan şurası 50 idi. Bunun da arası 50 idi. Dolayısıyla tabandan burası 100 milimetre. Ve ben buraya 100 milimetre yazdığım zaman neyi anlıyoruz? Demek ki yayımızın bizim tabandan yukarıya olan boyu şuymuş. Açı dediği kısım. Bu açı dediği kısım helisimizin yüksekliği. Nereden itibaren? Şu tabandan itibaren. Aynı zamanda buradaki helisin başladığı yerden bir tur atıp 100 milimetreye çıkarken ki nokta da yine tam şu başladığı noktayla aynı hizadadır. Bilginiz olsun. Tepeden şöyle bakarsam ne demek istediğim anlaşılır. Şöyle tam denk getiremedim ama şu başlangıçla bitiş aslında tam kesişiyor kendisiyle. Neyse, devam edelim. Şimdi bir tur dediğim için tabii görünüm bu şekilde ama ben gelip şuraya mesela 5 tur dersem ve boşlukta bir yere tıklarsam hop, şöyle uzaklaş. Şimdi burada 5 tur attı. Doğru mu? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tur atmış. Evet, doğru. Hani ben açıyı 100 mm demiştim. Ne oldu? Bu açıyı vermiş olduğum devire kadar kendi arasında aslında şey yaptı. Nasıl söyleyeyim? Buraya telafi etti. Yani 500 mm boyuna ya da ne bileyim işte kaç boyundaysa artık oraya telafi etti. Ama gelip siz şunu diyebilirsiniz. Örneğin 3 tur dönsün. Tamam, 3 tur dönüyor. Ama şu açıyı gelip de atıyorum ben düşürelim bayağı bir. Örneğin 20 mm diyelim. 20 mm dediğim zaman 20 mm'lik bir mesafede 3 tane tur atıyor. Gelip hadi burayı da 10 dersem, abartırsam ne kadar sıklaştığını görün. Görüyor musunuz? Tabii şöyle düşürmek şartıyla 10.
Gibi. Şimdi bu açı ve dönme ile. Bir sonraki yükseklik ve dönme var. Yükseklikte yine tabandan yukarıya olan yükseklik 200 mm'ymiş mesela. Hatırlarsanız 50, 100, 150, bir tane daha var 200. Şurası 200 mm'de 10 tane devir demiş. Yani 10 tane sarım sayısı var. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Doğru. Demek ki bu da bunu ayarlıyormuş. Şuradaki <coughs> çok affedersiniz, çok özür dilerim. Şuradaki başlangıç açısı ise dikkat edin. Şöyle geliyorum. Başlangıç açısının değerini mesela küçültüyorum. Ki farkındaysanız ikisi de aynı yönde açıyı değiştiriyor. Görüyor musunuz? Başlangıç ve bitiş. Neye göre? Tabii ki şuradaki y eksenine göre. Yönünü değiştirebilirsiniz de. Saat yönü veya saat yönünün tersi olsun diyebilirsiniz de. Bu da yükseklik ve dönme. Bir sonraki yükseklik ve açı ise buradaki değer yine yükseklik 200 mm. Yani şöyle şuradan yukarı 200 mm gitsin ama açısı da 50 mm olsun. Yani aslında açısı dediği kısım hatvesi, yani adımı. Hatvenin adımı ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şu an için çok önemli değil ama yeri gelmişken bahsedeyim bari. Şuradaki açı demek şu tepe noktasından şunun tepe noktası 50 mm demek. Neden? Çünkü biz açı kısmını 50 yazdık. Hatırlarsanız ki bizim de şu çizgilerin arası 50 mm'ydi. Mesela 50, 100, 150 mm. Şurayı 150 dersem ve şöyle bakarsak, şunu uzaklaştıralım. Bakın yaklaşık olarak burada başlıyor, bitiyor. Tepe noktası hemen hemen şuraya denk geliyor ve bu da buraya denk geliyor ve alttaki de yine buraya denk geliyor. Yani şu tepe noktaların arası 50 milimetreymiş. Bundan bunu çıkartıyoruz. Burayı zaten biliyorsunuz. Saat yönünün tersi veya saat yönünde var. Şimdi gelip peki bir de spiral var. Spiral dediğimiz zaman iş biraz daha değişir. Yatayda, daha doğrusu tabanda spiral işlemi yapar. Açı yine 50 milimetredir. Şöyle artırırsak 60 milimetre diye şu noktadan şu nokta, yani spiraller arası olan mesafeyi kastediyor burası. Buradaki devir ise kaç sayım sarısı olayım dediği kısım, artırırsanız eğer şu şekilde çoğaldığını görürsünüz. Yine başlangıç açısını düzeltip değiştirebilirsiniz. Mesela sıfıra çekelim. Saat yönünde veya saat yönü tersinde yapabilirsiniz.
Şimdi şuraya bir geleyim ve şuradaki değişken çapı bir görelim bakalım. Değişken çapta neler oluyor. Ama değişken açıya geçmeden önce hatta ona ayrı bir video yapalım. Burada bir şey vardı. Bakın hepsini gördük. Şunların hepsini gördük. Tamam. Ama şurada bir de sivrilik helisi var. Bunun tikini işaretlediğim zaman mesela yukarıya çıktığında 30 derece olsun dediğimde 30 derecelik bir açıyla yukarıya doğru yay yapar. Aynı şekilde bu dışa doğru olduğu gibi içe doğru da olabilir. Bu şekilde gördüğümüz gibi tabii çok fazla kendisiyle kesiştiği zaman bu şekilde hata verebilir. Bunu atıyorum 20 derece dediğiniz zaman bu hatadan kurtulursunuz. Örneğin bu şekilde gördüğümüz gibi. Hatta şunu dışa doğru diyelim bir. Ve buna da gelip diyelim ki 30 derece ve onaylayalım. Şekil bu. Güzel. Bunu kaydedelim. 81 numaralı örnek. Bir sonraki videomuzda ise açılı, değişken açılıyı görelim.